Evreni keşfetme arayışımızda en büyük yardımcımız Hubble teleskobu. Tarihte başka hiçbir bilimsel enstrüman bu kadar uzaklara bakıp bu kadar çok sırrı açığa çıkarmadı. Dünya atmosferinin yukarısında tünemiş olan Hubble, bizim göremediğimiz şeyleri görüyor. Bilimsel verileri yansıtan canlı renkleri kullanarak Hubble, emsalsiz fotoğrafları adeta boyuyor. Sanat ve bilim arasında köprü kuran fotoğraflar ve doğanın en büyük güçleriyle insan ruhu arasında doğrudan bir bağlantı. Hubble'ın tuvali. Renk. Renk sanatçının temel aletlerinden biridir. Bir resimde renkler gözleri üzerine çeker ve duygularımızla oynar. Etkileri hafif olabileceği gibi dramatik de olabilir. Astronomide renkler farklı bir amaca hizmet eder. Kesin şekilde ölçüldüğünde bize ısı, kimyasal bileşenler ve evrendeki objelerin hareketleriyle ilgili şeyler söyleyebilir. Bu şekilde renkler geceleri gökyüzünün statik fotoğrafını dinamik ve gelişen bir evrenin ayrıntılı portresine dönüştürebilir. Büyük bir ressam gibi Hubble Uzay Teleskobu da renkler konusunda uzmanlaşmıştır. Bu süreç içinde evrene bakış şeklimizi değiştirmiştir.
Color is so important to the images Hubble provides, it may come as a surprise to learn that Hubble's cameras are essentially black and white.
Renkler Hubble'ın çektiği fotoğraflar için çok önemlidir ki Hubble'ın kameralarının temelde siyah beyaz olduğunu öğrenmek biraz şaşırtıcı gelebilir.
To create the vivid colors we see, Hubble has to image the universe through a variety of filters.
Gördüğümüz o canlı renkleri yaratmak için Hubble evreni pek çok değişik filtreden süzerek resmeder.
Astronomers then decide how to combine those filters, often to astonishing effect.
Astronomlar bu filtreleri nasıl birleştireceklerine karar verirler ve çoğu zaman göz kamaştırıcı sonuçlar ortaya çıkar. Sistem şu şekilde çalışır. Hubble her seferinde bir objeye farklı bir filtreyle bakar. Işığın özel bir dalga boyunda siyah beyaz bir görüntü elde eder.
Bu siyah beyaz görüntüler sonra kırmızı, yeşil, mavi gibi renklerle renklendirilir. Üç ya da daha fazla sayıda görüntü birleştiğinde ortaya önemli bilimsel ayrıntıları vurgulayan çok renkli bir görüntü çıkar. Burada zümrüt yeşili ve yakut kırmızısı astronomlara kedi gözü nebulasının gerisindeki kompleks tarihi keşfetmelerine olanak sağlar. Ölen bir yıldızın geride kalan parçalarından oluşan devasa bir bulutun. Renkleri farklı şekillerde kullanarak Hubble sadece yeni bilgiler elde etmez. Göz kamaştırıcı bir güzelliğe sahip doğal oluşumları da açığa çıkarır. Hangi filtrelerin kullanıldığına bağlı olarak Hubble bir objenin insan gözüyle nasıl görüneceğini yeniden belirleyebilir. Satürn gezegeninin bu görüntüsü gibi. Gökyüzündeki krem rengi bulutlar ve buzdan oluşan beyaz halkalarıyla. Ama burada Hubble bize daha önce görmediğimiz şeyleri gösteriyor. Satürn atmosferinin farklı katmanlarından yansıyan ışığı simgeleyen farklı renklerle. Bu sefer Hubble teleskobu renkleri düz bir dünyadan üç boyutlu bir başka dünyaya geçiş için kullanıyor. Renklerin açığa çıkardığı bilgilerden biri ısıyla ilgili. Bu genç yıldız kümesinde tüm yıldızlar birlikte oluşmuşlar. Yani hepsi de aynı yaşta. Ama bazı yıldızlar yakıtlarını o kadar çabuk tüketmişler ki şimdiden genişlemişler ve soğumuşlar. Kırmızı ışık bize daha düşük sıcaklıkları gösteriyor. Bu arada yıldız kümesindeki daha sıcak yıldızlar mavi şekilde ışıldıyor. Gökyüzündeki bir gökkuşağı gibi Hubble'ın resmettiği yumurta şeklindeki şaşırtıcı nebula diğer teleskopların yapamayacağı şeyi yapıyor. Nebulanın merkezinde yaşlanmış bir yıldız uzaya sürekli madde püskürtüyor. Bu maddeler birbiri içinde dönen ciddi bir toz bulutu oluşturuyor. Hubble bu bulutlara bir güneş gözlüğüyle bakıyormuşçasına bakıyor. Toz bulutundan yansıdıktan sonra farklı şekillerde bir araya gelen ışığın renkleri açığa çıkıyor. Sonuçlar astronomlara bu tozun nasıl dağıldığına dair ayrıntılı bilgi veriyor.
Hubble'ın algılama gücü, gözümüzle görebildiğimiz renk spektrumunun çok ötesinde. Burada Satürn'ün güney kutbundaki muhteşem kutup ışıklarına tanıklık etmek için Hubble teleskobu ultraviyole ışınlarını kullanıyor. Hubble olmasaydı böyle görüntüleri asla göremeyecektik. Hubble'ın tek başına açığa çıkarabildikleri çok olsa da, evrendeki çok farklı dalga boylarıyla uyumlu şekilde çalıştığında daha fazlasını açığa çıkarabilir. Chandra X ışınları gözlemevi ve kızılötesi mercekleri sayesinde derin uzayı izleyen Spitzer Uzay Teleskobu ile birlikte Hubble, derin uzaydan gelen bilgilerin tam spektrumuna karşı gözlerimizin olabildiğince açılmasını sağlamıştır. Örneğin ışıldayan gazlardan oluşan bu parçacıklar, astronom Johannes Kepler tarafından bin altı yüz dörtte kaydedilen bir süpernovadan kalan parçalar gibi görünüyor. En parlak kısımlar, patlamanın olduğu bölgeden dışarı doğru hareket eden güçlü bir şok dalgasına işaret ediyor. Ama şimdi Hubble'dan gelen görüntü Chandra X ışını gözlemevinden ve evreni kızıl ötesi ışınlarla tarayan Spitzer teleskobundan gelen verilerle birleştiriyor. Bu patlamadan geriye gözlerin görebildiğinden çok daha fazlasının kaldığı ortaya çıkıyor. X ışınları şok dalgasıyla ortaya çıkan sıcak gazları gösterirken, kızılötesi ışınlar süpernova tarafından ısıtılmış olan toz parçacıklarının sıcak ışıltısını gösteriyor.
This kind of composite is incredibly useful for astronomers because it contains multiple layers of information.
Bu türden birleştirilmiş görüntüler astronomlar için son derece faydalı. Çünkü içinde değişik türde bilgi barındırır.
Here it helps us to understand how new atoms are forged in the fiery furnace of a supernova explosion.
Burada bir süpernova patlamasının ardından yeni atomların nasıl oluştuğunu anlamamıza yardım ediyor. Bu atomlar bir gün güneş sistemimizin bir parçası olabilir, hatta yeni hayat formlarının.
Atoms that could someday become part of future solar systems and even new forms of life.
Hubble çok daha büyük bir ölçekte, evrenin uzak köşelerindeki güçlerin nasıl işlediğine dair bilgi edinmek için diğer enstrümanları kullanabilir.
Bu galaksi kümelerinden gelen ışığın dünyamıza ulaşması iki buçuk milyar yıldan fazla sürüyor. Sadece Hubble'a baktığımızda bu galaksiler zamansız ve durgun görünüyor. Chandra aynı galaksi kümelerine baktığında, galaksilerin X ışınları yayan yüksek sıcaklıktaki bir gaz bulutunun içinde bulunduğunu ortaya çıkardı. Ve bir başka gizem daha vardı. Gaz kümesi, galaksi kümesinin en parlak kısmının iki yanında iki büyük boşluğa sahipti. Son olarak, dünyamızdaki bir radyo teleskobunun çektiği üçüncü görüntü, aradığımız cevabı verdi. Gaz kümesindeki en büyük ve en parlak galaksiden açığa çıkan son derece hızlı partikül kümecikleri. Bu partiküller neredeyse ışık hızında hareket ediyor. Sıcak gazı ittiriyor ve iki devasa boşluğa yol açıyorlar. Buradaki enerji inanılmaz miktarda ve sadece dev bir kara delik tarafından kontrol edilebilir. Bu sinsi canavar o kadar uzakta ki Hubble bile doğrudan göremiyor. Ama Hubble'ın gücü diğer enstrümanlarla birleştiğinde, bu uzaktaki galaksi kümeciklerinde devasa güçlerin nasıl hareket ettiğini anlamamızı sağlıyor. Sadece evrenin en dinamik ve en çılgın yerleri değil, ayrıca ışığın tüm spektrumunu kullanan bir teleskobun araştırabileceği en iyi yerlerden biri. Geceleri gökyüzündeki mücevherlerden biri. Sombrero galaksisi Hubble teleskobunun tek karesine sığmayacak kadar yakında ve çok büyük. Bunun yerine bu görüntü altı farklı Hubble görüntüsünün birleşmesiyle ortaya çıkarılmış. Sombrero ismini yeni yıldızların doğduğu bölgeleri gizleyen karanlık bir toz halkasından alıyor. Ama Spitzer teleskobunun kızılötesi verileri eklendiğinde bu karanlık toz bulutu ışıldayan kırmızı bir halkaya dönüşüyor. Bu inanılmaz görüntü, galaksinin iç kısımlarını görme oranımızı olağanüstü şekilde artırıyor. Hubble'ın renkleri gördüğü her yerde evrenle ilgili yeni bilgileri açığa çıkarma potansiyeli var.
Bu göz kamaştırıcı görüntüde Hubble bazı galaksilerin diğerlerinden daha kırmızı olduğunu keşfediyor. Bunun ısıyla ya da kimyasal bileşenlerle bir ilgisi yok. Evrenin ne kadar genişlediğini gösteriyor. Evrenin son derece uzak noktalarından yayılan ışık kırmızı görünüyor. Astronomlar buna kırmızıya kayma diyorlar. Yüz yıl önce keşfedilen kırmızıya kayma, galaksilerin ne kadar uzakta olduklarını ve evrenin ne kadar hızlı genişlediğini ölçmemizde kilit unsur. Hubble sayesinde astronomlar bu ölçümleri büyük bir kesinlikle yapıyor. Uzayda sanatta olduğu gibi renkler bize bir hikaye anlatıyor. Hubble sayesinde astronomlar diğerlerinden farklı bir hikaye anlatıcısı oldu.
Böyle harika. Her kadının hayalinde bir ev var ya. Ben benimkini tasarladım Vitrayla. Vitrayla hayallerini tasarla hayallerini. Vitrayla hayallerini tasarla. Nasılmış?
The Zone Maslak açıldı dediler. Bizimki keyiften çıldırdı. Anında oradaydık. The Zone Maslak bilgi ve eğlenceyle dolu çocuklara özel bir dünya. Çocuklar sıkılmadan keyifle hem eğleniyor hem de yeni şeyler öğreniyor. Matematiği sevdiren harika matematik sergisi müthiş. Da Vinci Learning eğitim kanalının hem atölyesi hem de auditoriumu burada. Çocuklar eğlenip rahatlasın diye inanılmaz bir trambolin park kurmuşlar. Daha neler neler. The Zone Maslak Finans Bank'ın katkılarıyla Unique İstanbul'da açıldı. The Zone Maslak. Burada eğlenen öğreniyor.
Hubble'ın tuvali. Sert sonlar.
Tıpkı sanat gibi Hubble Uzay Teleskobu da bizi derinden etkileyen, destansı savaşlara benzeyen şeyleri görüntüleyebiliyor.
Like great art, the Hubble Space Telescope can capture the things that touch us most deeply, from birth to death to epic battles. The difference, of course, is that with Hubble, the battles play out on a galactic scale, and the result is always a feast for the eyes.
Elbette aradaki fark Hubble'ın savaş alanının galaktik ölçülerde olması ve bunun sonucu gözlerimiz için daima ziyafet niteliğinde. Yakınlarımızdaki iki galaksi sonsuz uzay boşluğunda başıboş dolaşıyor. Her biri yıldızlardan oluşmuş şehirler gibi. Geceleri birbiri ardına geçen gemiler gibi. Ama bu türden karşılaşmaların sonuçları oluyor. İki galaksiden daha büyük olanı devasa büyüklükte spiral bir galaksi. Büyüklüğü ve görünümüyle bizim galaksimiz Samanyolu'na benziyor. Yüz milyarlarca yıldız ve daha küçük komşusunu yerle bir edecek kadar madde içeriyor. Bu komşusu kozmik standartlarda birkaç adım ötede. Ama ilk galaksiden son derece farklı. Bir yer teleskobu iki galaksiyi aynı karenin içinde gösterebilir. Ama daha küçük olana zoom yapıp inanılmaz bir görüntüyü açığa çıkarmak Hubble teleskobunun işi. Burada gözlerimizin görebildiğinden çok daha büyük bir galaksi var. Yanı başındaki daha büyük galaksinin çekim gücüyle harekete geçen daha küçük galaksideki hidrojen gazı bulutları göz kamaştırıcı bir oranda yeni yıldızlar üretiyor. Galaksinin merkezinde tüm galaksi binlerce yeni doğmuş yıldızın enerjisiyle yanıyormuş gibi. Diğer teleskoplardan daha net bir görüntüyle Hubble teleskobu galaksinin merkezinden dışarı püsküren hidrojen gazını açıkça görüntülüyor. Yüksek enerjili partiküllerden oluşan rüzgarlarla galaksinin merkezinden geliyor. Bu egzotik galaksinin görüntüsünü tamamlamak için astronomlar Hubble'ın görüntüsünü alıp Hubble'ın tek başına elde edemeyeceği kızılötesi ve X ışını görüntülerini ekliyorlar. Görüntüler toplandığında tüm insanlık deneyiminin ötesinde güce ve şiddete tanıklık ediyoruz. Hayal gücümüzü sersemleten kozmik bir cehennem.
Evrende enerji ve kaosu bulmak için uzağa bakmamıza gerek yok. Bunu kendi Samanyolu galaksimizin spiral kollarında bile bulabiliriz. Eta Carina Nebulası gibi yerlere göz atarak. Güney yarımkürenin renkli mücevheri. Hubble'ın delici gözleriyle görülebilen bu muhteşem yapı, türbülans halindeki bir gaz bulutu. Son üç milyar yıldır yeni yıldızların ortaya çıktığı yer. Bu yıldızların en parlağı, yoğun radyasyonuyla nebulayı aydınlatıyor. Toz ve gaz bulutunu iterek denizde kopmuş fırtınayı andıran bir görüntü yaratıyor. Hubble'ın Carina Nebulası'nda baktığı her yer, madde ile enerji arasındaki etkileşimi sergiliyor. Bize yıldızların geçmişinden söz eden keskin formları gösteriyor. Bazı yerlerde radyasyon yıldız üreten bulutların daha tozlu kısımlarını tüketiyor. Erozyona karşı direnen, daha yoğun maddelerden oluşmuş uzun yarımadalar yaratıyor. Bazı durumlarda bu yarımadalar serbest dolaşan adalara dönüşüyor. Bunlar yeni yıldızların ve yeni güneş sistemlerinin kozaları. Ama bu yeni başlangıçların içinde çok yakında şiddetli bir sonla bitecek olanlar da var. Yıldız üretimi için o kadar çok malzeme var ki, Eta Carina Nebulası'nda ortaya çıkan yıldızlardan bazıları çabucak aşırı gelişmiş devlere dönüşüyor. Bizim güneşimizin elli ila yüz misli kütleye sahip oluyor. Bugün nebulanın içinde bu türden bir düzine yıldız bulunuyor. Eta Carina'dan daha büyük değiller. bin sekiz yüz kırklarda astronomlar bu yıldızlardan birinin parlayarak gece gökyüzündeki en parlak yıldıza dönüştüğünü gördü. Şimdi yaklaşık yüz elli yıl sonra Hubble bize bunun nedenini gösteren ilk teleskop olacak. Eta Carina uzay ölçülerinde yeni bir yıldız olsa da, en fazla birkaç milyon yaşında olsa da, şimdiden ışıldamaya başlamış bir yıldız. Buraya daha yakından bakan Hubble, ikiz mantar bulutları gibi birbirine çarpan iki devasa madde kümesi keşfediyor.
Bu bulutların çarpışması Eta Carina'daki en parlak anın yaşanmasına yol açmış. Eta Carina bir süpernovaya dönüşerek kendisi için en görkemli ölümü seçmiş. Bir süpernova, evrende en nadir görülen en muhteşem görüntülerden biri. Ve varlığımızı büyük oranda onlara borçluyuz. Devasa bir yıldız parçalandığında yeni atomlar yaratmak için gerekli enerjiyi serbest bırakır. Burada, dünyada, Firavun'un lahitindeki altının her gramı, bir nükleer reaktördeki uranyumun her parçası, gezegenimizdeki elektrik kablolarının her santimindeki atomlar uzun zaman önce unutulmuş olan bir süpernovadan gelmiş olabilir. Bu devasa finalin ardından bu değerli atomlar evrenin uzak köşelerine doğru yol alırlar ve sonunda yeni yıldızlarla yeni gezegenlerin yapı taşlarını oluştururlar. Geçmiş süpernova patlamalarının en yakın örneklerini gözlemleyen Hubble, uzayda maddenin oluşumunu ve dağılımını hesapladı. Ölen bir yıldızdan saçılan atomların er geç bir galaksiye geldiğini ve yeni güneş sistemlerinin tohumlarına dönüştüğünü keşfetti. Yaklaşık dört yüz yıl önce Samanyolu galaksimizin köşesinde bulunan son süpernova, Küçük Ayı takım yıldızı yönünde patladı. Süpernova, yoğun toz bulutları arasına gizlenmiş olduğundan bu olay o zaman astronomlar tarafından fark edilmedi. Yüzyıllar sonra Hubble teleskobu bu büyük finalden geriye kalan yıldız artıklarını en net şekilde görüntülemeyi başardı. Bu devasa bir yapı. Çapı Güneş sistemimizin çapının on beş bin katından fazla ve hala genişliyor.
Hiçbir güzellik Hubble'ın yakından gözlemlediği Yengeç Nebulası'yla kıyaslanamaz. Yaklaşık bin yıl önce patlayan bir süpernovadan geriye kalan güzellik. Bu patlamadan geriye kalan maddenin narin filizleri etrafını çevreleyen uzaya doğru yayılıyor. Bunlar nebulanın içindeki zengin bir kozmik kimyanın görünür izleri. İçi yeni dünyalar ve yeni bir yaşam başlatacak olan atomlarla dolu. Daha derinlere bakan Hubble, ayrıca maddenin çok daha egzotik bir haline tanıklık ediyor. Burada, Yengeç Nebulası'nın merkezinde, uzun zaman önce süpernova olan yıldızın çökmüş çekirdeğine rastlıyoruz. Güneşimizden daha ağır olan bu tuhaf oluşum, şimdi dünyamızdan çok daha küçük. Astronomlar buna nötron yıldızı diyor. O kadar yoğun bir oluşum ki pek çok atom oluşur oluşmaz yok oluyor. Bu hızlandırılmış çekim, nötron yıldızının etrafında yoğun halkalar oluşturan maddeyi gösteriyor. Nötron yıldızı kendi etrafında saniyede otuz sekiz kez gibi çılgınca bir hızla dönüyor. Fiziğin sınırları zorlandığında maddenin başına gelen şey bu.
Thanks to Hubble, the Crab Nebula and other spectacular explosions that mark the deaths of the brightest stars can be captured and studied like great works of art.
Hubble sayesinde Yengeç Nebulası ve diğer muhteşem patlamalar en parlak yıldızların ölümlerinin izleri yakalanabiliyor ve muhteşem sanat eserlerine benzer görüntüler ortaya çıkıyor.
These violent endings are our chance to see nature at its most extreme, and they lead us into unknown territory where scientific theories of matter, energy, space, and time are challenged.
Bu şiddetli sonlar evrenin en uçlardaki halini görmemiz açısından bir şans. Bizi madde, enerji, uzay ve zamanla ilgili en zorlu teorilerin bulunduğu alanlara götürüyorlar. Hubble teleskobu bu yüzden çok önemli. Yıldızlar arasında dolaşan bir sanatçı gibi. Evrene bakış şeklimizi değiştirmekle kalmıyor. Evrenle ilgili düşüncelerimizi de değiştiriyor.